Hepinize yeni bir videodan merhabalar arkadaşlar. Sessiz konuşmak zorundayım çünkü şu an herkes uyuyor. Saati göstereyim hatta size. Bir vlog yapmaya çalışacağım elimden geldiğince. Gözüküyor mu bilmiyorum şu an. Neyse, saat gecenin bir kırkı. Ee, peki ben bu saatte niye başlattım bunu? Çünkü hayatımda bir gün videosu olduğu için bence bu da o günün içinde <laughs> olduğu için başlatabilirim diye düşündüm. Belki çakallık yaptım bilmiyorum ama neyse, e, ben şimdi yatacağım. Sabah da spora gideceğim. Şu an beklediğim şey bu arada şu. Videonun editi hala bitmedi. Editinin bitmesini bekliyorum yarım saattir. Hatta yarım saatten fazladır bu şekilde bekliyor. Onun editinin bitmesini bekliyorum ki bitsin, bilgisayarı kapatayım. Ee, neden? Çünkü ses yapmasın arkada. Ben uyurken sağlıklı bir şekilde uyku almam lazım. Neyse, bu bitsin. Ben de yatayım. Yani uyumam lazım çünkü çok uykum var. Yarın sabah görüşürüz. Aa, daha demin video edit yapıyordu ya. Bilgisayar dondu ve video çalışmıyor. Yarın tekrardan renderlamam lazım. Umarım <laughs> yani render dosyası duruyordur. Yani aa, umarım kaydetmiştir. Kaydetmediyse sıçtık. Merhabalar dostlarım. Tekrardan kanalıma hoş geldiniz ve vloga hoş geldiniz. Sabah kalktığımda genelde zaten direkt elimi yüzümü yıkayıp sonra üstümü değiştirip yatağımı topluyorum. Şimdi de e, genel olarak yaptığım, yani haftanın beş günü yaptığım spor yaptığım için şu an mesela çok az vaktim kaldı. O yüzden hızlı davranacağım. Spor yaptığım için böyle bir takviye kullanıyorum. Takviye, takviyeyi de suya döküp ne derler, suyu içeceğim yani. Bu arada İstanbul'da kar yağdı şu an. Kar yağıyor daha doğrusu. Şu anda dışarısı karlı. Ya cidden şunu severek içemezsiniz. İğrenç tadı ya, iğrenç. <sighs> Bu arada sesim borazan gibi çıkıyor olabilir. Çünkü sabah kalktığında böyle oluyor yani. Yapacak bir şey yok. Sonunda evde yapmam gereken her şeyi yaptım sonunda. Şimdi zaten otobüse on dakika kaldı. O yüzden ben çıkıyorum. Artık sporda bir şey çekebilirsem ee, koymuşumdur. Çekemezsem spordan geldikten sonra görüşürüz.
Merhaba, ben geldim. Hatta bir soyunacağım ilk önce, bir dakika. Şimdi ben bir banyo yapayım. Ondan sonra size yemek yapalım. Günlük ne yiyorum onu da görmüş olursunuz. Tabii bir kısmını göreceksiniz ama olsun. Bence okey. Onun dışında sporda çok çekemedim çünkü etrafım kalabalıktı. Yani zaten gör, eğer görüntüyü koyduysam görmüşsünüzdür ki önümde bir abla vardı. Onunla da bir sıkıntı <laughs> yaşadık yani. O bana şey diyor orada, e, görüntünün başında. Biraz ileri çeker misin? Çok yakın olduk diyor. Ki hani benim orada yaptığımı görüyorsun. Bekle azıcık. İki setim kalmış zaten. Ben de müzikten dolayı duymuyorum. Direkt ağırlığı aldırıp kaldırıyorum. Daha sonrasında gidip görüntüyü izlediğimde gördüm söylediğini. Gittim konuştum zaten, kusura bakmayın böyle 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 diye. Neyse onu da çözdük. Şu an hani çok terliyim. Gidip onu bir baksanıza. Şuna bak. Buralarım bile ıslanmış. Neyse ondan sonra bir yemek yapalım. Zaten mutfak o zamana kadar hazır olur yani. Şu an ablam evi temizliyor. Yemek yapalım. Yemekten sonra ben şu editi halledeceğim. Hala edit hallolmadı çünkü. O dün akşam uğraştığım şey hala bitmedi. Çünkü sabah vaktim yoktu zaten biliyorsunuz. Neyse kahvemi de içtim gelirken yolda. Enfesti. Uzun zamandır Americano içmiyordum ve mükemmeldi yani. Neyse ben bir gidip geleyim hemen. Bir saniye sonra buradayım. Evet geldim. Sonunda banyomu da yaptım. Şöyle saçım hala ıslak, hatta şöyle arkaya atabilirsem. Neyse şimdi beraber yemek yapacağız. Yemek ne? Tavuk yapacağız. Hindi göğsü yapacağız daha doğrusu. Onun dışında pilav yapacağız. Pilav sebzeli pilav olacak. Yani içinde sebzeler olacak. Ve bunu soya sosu, tuzu azaltılmış soya sosuyla şenlendireceğiz. Öyle söyleyeyim. Yemek bu aslında. Toplam sekiz yüz dokuz yüz kalori. Yani bin kalori belki. bin kalori çıkmaz da genelde sekiz yüz kaloride tutuyorum. Akşam da yine aynı şekilde yiyeceğim. İlk önce zaten kilo vermek istiyorsanız veya kilo almak istiyorsanız veya kiloyu korumak istiyorsanız kalori hesabı yapmanız önemli. Kalori hesabı yapıp ona göre e, beslenirseniz zaten hem kilo verirsiniz hem kilo alırsınız hem de kilonuzu koruyabilirsiniz. Ben de şu an ona göre bir hesap yapıyorum. Bugünkü yemeğimde burada hepsini ekrana yazacağım zaten. Burada yüz gram pirinç var. Pirinci, e, pirinç. Pirinci bu arada e, direkt pişmemiş haliyle tartıyoruz. Burada yüz elli iki gram hindi göğsü var. E, burada mantarlarımız var. Mantarlar büyük ihtimal altmış yetmiş gram falandır. Artık ezberledim. Burada iki tane yumurta akı var. E, bu da yaklaşık kaç oluyor?
otuz kırk gram falandır büyük ihtimal. E, fakat zaten bunun şeyi var. E, ne diyorum? Uygulama göstereceğim size birazdan. O uygulamadan yapıyorum ben ölçümlerimi. Burada da yeşil soğanımız var. Bir tane de sarımsağımız var. Bir diş sarımsağımız var. Şu an pilavı yapmam lazım. Benim bugün sizle konuşacağım bir konu var. Hem, hem birazcık yemek yapalım. Hem de hani herkes yemek yiyor ya, biz de yemek yapalım YouTube'da. Hem de birazcık konuşalım, muhabbet edelim istedim. Bugün size fat shaming'den bahsedeceğim aslında. Birazcık hani bu konu hakkında konuşmak istiyorum. Fat shaming, yani Türkçe tabiriyle aslında Türkçesinin tam çevirisini bilmesem de işte kilolu insanları yargılama veya kilolu olmasına da gerek yok. Aynen, aslında kilolu insanları yargılama. Ama benim bahsedeceğim şey aslında daha çok insanları dış görünüşüne göre yargılayanlardı. Arkadaşlar ilk önce şu an hala kilolu olan bir insan olarak, yani asıl ideal kilosuna düşmemiş bir insan olarak ve ee, nasıl diyeyim size, eskiden daha kötü durumda olan, hatta neredeyse ameliyatlık olacak durumda olan bir insan olarak söylüyorum size. Hiçbir insan isteyerek böyle küçük, hani genel olarak diyorum, hani bu şeyde değil. Arada tabii ki bazıları kilolu olmayı seven vardır herhalde, bilmiyorum. Olabilir yani. Böyle garip insanlar da olabilir ama hiçbir insan elinde olan sebeplerden ötürü kilolu olmak istemez. Yani kimse istemez abi. Kim ister ki yani dış görünüşünü mahvetmek veya işte sağlıksız bir yaşamı seçmek kimse istemez. Ama insanlar belli bir şekilde, ne bileyim, belki çocukluktan gelen bir bozukluktan dolayı veya daha farklı böyle bir hastalıktan dolayı kilo almış olabiliyorlar yani. Hiç kimseyi yolda gördüğünüz bir insan olsun veya bu sizin yakın arkadaşınız, arkadaşınız bile olsa, abi sen kilolusun, kilo mu versen acaba veya abi sen çıta gibisin, çok zayıfsın, kilo mu alsın acaba diye e, yargılayamazsınız. Bu bir yargıdır. Hani hiç kimse size soru sormadan, yani ben kilolu muyum, ben zayıf mıyım diye soru sormadan onun kilosu hakkında veya dış görünüşü hakkında veya giydikleri hakkında bile yorum yapma hakkınız yok. Ee, bundan bahsetmek istiyorum çünkü Türkiye'de bu olay çok fazla var. Abi atıyorum biriyle görüş, görüşeceksin, bir ay görüşmemişsin, böyle yapıyor. Oo sen kilo mu almışsın ya veya oo sen kilo mu vermişsin? Abi çıta gibi olmuşsun. Abi davul gibi olmuşsun. Ya sana ne <laughs> kankam yani, sana ne? Hani bu seni ilgilendiren bir şey değil ki. O aklı sıra hani ben senin ben sana dikkat ediyorum ve kilo aldığını fark ediyorum demeye çalışıyor. Ama bu böyle işlemiyor yani karşı taraf için. Adam mesela atıyorum kilo almak istemiyordur. Sen demişsin ki o kilo mu almışsın, çok yakışmış. Ama adam istemiyor ki abi belki. Sen bilemezsin. Yargılayamazsın. Yani o yüzden Dikkat edelim. Yani <laughs> söylediklerimize dikkat edelim insanlara. Bu fat shaming'e giriyor daha çok. Ee, genelde zaten kilolu insanlara yapılır. Zayıf insanlara da çok yapılıyor bence artık. Çünkü artık insanların ka- kafasında öyle bir güzellik kavramı oluşmuş ki Instagram veya sosyal medya sağ olsun ki hepimizde vardır bu. Belli bir kalıbın dışındaki insanları fit bulunmuyor. Yani diyor ki bu çok zararlı, bu çok şey. Yani kim geldi şimdi? Neyse, kimsenin bu hakkı olmadığı gibi ee, dediğim gibi şu an ne dediğimi hatırlamıyorum en son, o yüzden aklımda olanı söyleyeceğim. Kimsenin böyle bir hakkı yok arkadaşlar. Siz de çevrenizdeki insanların giyinişini, tarzını veya işte kilosunu, görünüşünü hiçbir şekilde o sor, size sormadığı müddetçe değerlendirmeyin abi. Söylemeyin fikrinizi. Kimse fikrinizi sormadı çünkü. Ben sinirleniyorum böyle konuda. Şu an e, hazırlığımı yaptım. Şu an pilavımın artık pişmesini bekliyorum. Çünkü pilavı yemek sırasında, esnasında birleştiriyorum. Onu da size göstereceğim zaten. E, nasıl yaptığımı, nasıl ilerlediğini. Pilavı yaptım. Burada tavuğum hazır. Yumurta akım hazır. Buna isterseniz tofu, tofu peynirini ekleyebiliyorsunuz. Tofu peyniri de vegan peynir. Protein, proteini yüksek bir peynir. Onu da ekleyebiliyorsunuz. Zaten bu protein ağırlıklı olduğu için. Dilediğiniz sebze meyve sebze <laughs> meyve eklemeyin de <laughs> sebzeyi ekleyebilirsiniz. Buna havuç da katılıyor normalde ama bizde havuç bitti diye biliyorum. Evde şu an havuç yok. O yüzden hiç bakmadım da. Havuç da katılıyor normalde. İsterseniz havuç da ekleyebilirsiniz. Tadı efsane oluyor. Onun dışında diyebileceğim bir şey yok. Pilavın olmasını bekliyoruz. Pilav olduktan sonra yemeğimizi bitirmeye geçeceğiz.
Evet arkadaşlar, yemeğimi bitirdim. Ee, şimdi sırada içeceğimi hazırlamakta. Fakat size bahsedeceğim uygulamayla artık daha rahat kalori hesabınızı yapabilirsiniz. Ki sanırım birçok kişi de bunu kullanıyor. Uygulamanın güzel taraflarından birisi, bu arada uygulamadan reklam falan almadım. Zaten bu kadar düşük aboneli bir kanala reklam vermezler yani. Uygulamanın güzel taraflarından birisi şu. Eğer aradığınız ürün, mesela bakın bir ürün arıyorsunuz. Atıyorum bir pilav aldınız ve içinde hani ne kadar kal- işte yağ var, ne kadar karbonhidrat var, ne kadar <sighs> ne kadar protein vesaire falan diye merak ederseniz bu artık aslında çok basit. Şöyle yakınlaştırayım biraz. Uygulamaya siz kendiniz bunu ekleyebiliyorsunuz. Yani eğer uygulamada yoksa yediğiniz şey kendiniz ekleyebiliyorsunuz ve bu ne, ne oluyor? Uygulamadan kolayca sayımı olmuş oluyor. Yediğiniz şeylerin ne kadar karbonhidrat, ne kadar protein ve ne kadar yağ olarak alıyorsunuz, onları gösteriyor. Şimdi uygulamadan bahsedeceğim. Belki aranızda diyet yapan vesaire falan varsa veya işte kilosuna dikkat eden uygulamadan haberi vardır da. Ama e, benim bildiğim sporcuların çoğu da bu uygulamayı kullanıyor. Yani takip ettiklerim en azından. Burada bu koskocaman bir tabak var. Şöyle görebileceğiniz üzere. Diyeceksiniz ki hani oha ne yiyorsun sen hayvan. Ama aslında öyle değil. Benim almam gereken kalori miktarı günlük fazla. Çünkü hem kilom fazla hem spor yapıyorum vesaire falan. Vücudumun da e, kiloma oranına bazal metabolizmasının bir e, alması gereken kalori miktarı var. Uygulamamız Fat Secret bu arada. Şöyle şu soldaki şu Fat Secret. Fat Secret'a tıkladığınız zaman zaten isterseniz kaydolun, isterseniz olmayın. E, önünüze bir ekran geliyor ve mesela yediklerinizi böyle bir ekrana kaydedebiliyorsunuz. Şöyle netle oğlum. Kaydedebiliyorsunuz. Benim yediklerim bakarsanız şu an bugün yediklerim bunlar. Hepsini kaydettim. Ne yemişim? Mesela yumurta beyazı dedim. elli gramlık yumurta beyazı. Hindi göğsü dedim yüz elli iki gram. Baldo pirinç dedim yüz gram. Ve protein tozu. Daha demin yaptığım şey protein tozuydu. Turup onu da ekleyebiliyorsunuz. Protein tozunu da ekledim. O da otuz gramlık, otuz üç gramlık bir protein tozu ekledim. O da yüz otuz iki kaloriymiş. Pirincimiz üç yüz elli kalori, göğüs, hindi göğsümüz yüz altmış üç kalori ve yumurta beyazımız yirmi dört kaloriymiş. Toplamda şu an altı, altı yüz altmış dokuz kalori alacağım bunu yedikten sonra. Ve e, bu altı yüz altmış dokuz kalorinin içinde yediklerim arasında daha doğrusu beş gram yağ var. Bu çok iyi bir oran bu arada. beş gram yağ var, seksen gram karbonhidrat var ve yetmiş beş gram Protein var. Bu ne demek oluyor? Yani benim beslenmem şu anda çok düzgün. Bunu böyle kontrol edebiliyorsunuz. Ben böyle kontrol ediyorum bu arada. Ve atıyorum buraya geldiniz. Şu an gösteremeyeceğim belki. Kola olsun ya. Kola. Mesela kola içeceksiniz, tamam mı? Coca-Cola çıktı. Zero dediğiniz zaman zaten bak buradan Zero'yu da ekleyebiliyorsunuz. Üstüne tıkladınız. Şöyle yaklaştırayım biraz daha. Üstüne tıkladığınız zaman burada kalori miktarı, total fat'i, total karbonhidratı, proteini hepsi yazıyor. İçinde neler var vesaire falan yazıyor. Buraya önceden birisi eklemiş. Baktınız yanlış. Bunu e, uyar uyarabiliyorduk sanırım. Bu bilgiler yanlış diye. E, burada editleyebiliyorsunuz e, bilgileri. Burada da mesela normal yüz mililitre, yüz mililitre bir kola seçeneği var. Bunu mesela yüz değil de bin yapalım. Mesela bir litre kola içeceğiz. bir litre kol-, kolanın içinde dört yüz elli kaloriymiş bu arada. Bir, bin, e, bir litre kola. Ah, yüz on iki gram karbonhidratmış. Yağ yok diyor, protein yok diyor buradaki bilgilere göre. Bunu tabi bilmiyorum, daha ben araştırmadım. Aa, buradan istediğiniz gibi kaydedip gün gün yapabilirsiniz. Mesela benim burada bir tane örneğim var. Şöyle. Bu bir örnek arkadaşlar. Buradan baktığınız üzere birçok şey ekleniyor. Bu ben hepsini breakfast'a ekliyorum ama uğraşmamak için isterseniz bunu, e, şeyde ekleyebilirsiniz. Hani kahvaltıda şunu yedim, öğle yemeğinde bunu yedim, akşamda bunu yedim, atıştırmalık olarak bunu yedim vesaire falan diye ekleyebilirsiniz. Ben uğraşmamak için günlük ne kadar aldım, ne kadar verdim onu sadece verdim değil de ne kadar <laughs> aldım, ne kadar protein aldım, ne kadar yağ aldım onu bilmek için yapıyorum. Mesela dün, e, bayağı şey iyi beslenmemişim. Karbonhidratım az, yağ bir tık fazla, proteinin bir tık daha az beslenmişim dün. Ama okey yani yine de şey normal seyrinde ilerliyor. Böyle kaydedebilirsiniz. Bu uygulamanın adı da Fat Secret. Hiçbir şekilde sponsorluğum yok ama uygulama çok güzel cidden, hani eğer diyet yapıyorsanız kesinlikle bu uygulamayı kullanın derim. Şimdi yemek yiyeceğim. Ardından dün bitiremediğim <laughs> editi bitireceğim. Ondan sonrasında da bir gitar falan çalışırım. Bakarız artık. Günüm böyle ilerleyecek. Arkadaşlar yine ilkelenen ben oldum. Şu an oyun oynuyorum bu arada. Yani günlük olarak oynamasam da e, oyun oynuyorum genel olarak. Bugün de işte dedim ki boş vaktim var madem oynayayım. Bir de e, Emre geldi. Emre ile oynamıyoruz uzun süredir. Dedik oynayalım, beraber vakit geçirelim. T F T'ye sardım bu aralar. T F T'yi bilmiyorsanız Riot Games'in yaptığı bir board game oyunu. Yani board game denmez artık. Taktik oyunu yani. Taktik yapıyorsunuz. İşte oyunda karakterleriniz var. Karakterlerinizi geliştiriyorsunuz ve karşı takımın e, board'unu, masasını yenmeye çalışıyorsunuz. Fakat ben elendim. <laughs> Neden? Çünkü yanlış taktikler yaptım.
Şimdilik elendim işte, e, Emre'yi bekliyorum. Emre de son üçe kaldı bu arada. O da iyi bir comeback attı. Öyle T F T oynuyoruz beraber. E, yaptığım zaten günlük olarak evde karantinadayken yapabileceğiniz çok az şey var. Birincisi şöyle bir şey alıp veya şunun gibi bir şey alıp işte ne bileyim enstrüman öğrenebilirsiniz. Oyun oynayabilirsiniz. Kitap okuyabilirsiniz. Yani karantinada yapacak şeyler çok zor ve şu an mesela dışarıyı göremiyorsunuz ama dışarısı karlı. İstanbul'da kar var şu an. Bugün bunu çektiğim tarih şurada yazar hemen Cuma günü. Ee, on iki, on ikisi aynen on ikisi. Şimdi size daha farklı bir şeyden bahsedeceğim. Yarından itibaren başlayan powerlifting turnuvaları başlıyor. Türkiye Powerlifting turnuvası başlıyor. on üç ile on yedisi arası olması lazım. Sitesinde tam bilgisi yazar ama yarın başlıyor. Büyük ihtimal siz bunu izlerken de bitmiş olacak. Çünkü ben zaten pazara bir video hazırladım şu an ve haftaya çarşamba videosu olur bu büyük ihtimal. Ee, neyse o bitmiş olacak. Ben neden katılmadım? Çünkü ben turnuvanın olacağından haberim yoktu. İşte, e, ne zaman nasıl olacağından haberim yoktu ve ben en erken turnuvanın yazın olmasını bekliyordum. O yüzden ben katılmadım ama yani bir şey kaybetmedim çünkü ben zaten katılıp kendimi görmeyi planlıyordum. Yazın katılacağım. Yazın ke-, e, katılıp kendimi göreceğim. Eğer profesyonel bir şey yapmak istersem de seneye profesyonel olarak bir şeyler yapmak istiyorum. Çünkü şu an kaldırdığım ağırlıklar zaten, e, yeterli profesyonel, hani profesyonel olmaya yeterli ağırlıklar değil. Şu an P R'ım, e, P R'larımı söyleyeyim size. E, zaten videoyu izlediyseniz onu da şuradan, şuradan, buradan olması lazım. Buradan bulabilirsiniz eğer isterseniz. E, o da şey videosuydu, e, spor videosuydu. Orada P R'larımı söylüyorum. yüz seksen kilo deadlift yaptım ama benim istediğim sikletteki P R, Türkiye P R'ı şu an üç yüz kilo ve büyük ihtimal <laughs> bu hafta bu kırılacak da. Yani o yüzden, e, şu anlık böyle oyun oynuyorum. E, onun bilgisini geçeyim dedim. Powerlifting turnuvası da. O zaman başka bir şey yapar mıyım bugün? Onu düşünüyorum. Arkadaşlarımla buluşacaktım. Hava soğuk diye buluşmadım. Normalde, e, çayıra gidip arkadaşlarımla buluşacaktım. Hisar'daki çayıra belki biliyorsunuzdur bu yakada oturanlar. Onun dışında pek bir şey yapmayacağım efendim. Akşam da yeni katıldığım bir grup var. Yani büyük bir arkadaşlık grubu <laughs> diyeyim size. E, birçok insanı bulunduran yaklaşık hani on sekiz ila on sekiz ila otuz beş yaş arasındaki insanların bulunduğu bir tayfayla, e, tanıştım. Onlarla belki akşam bir şeyler yaparım. Bu arada Emre birinci oldu. İnanılmaz.
Ben tekrardan merhabalar. Satranç turnuvası bitti. Dokuzuncu oldum. Çünkü bayağı iyi insanlar vardı içerisinde. Aa, o yüzden yani günüm böyle geçiyor. Şimdi e, biraz dinleneceğim. Video falan izlerim. Sonra da yatarım. Zaten saat on buçuk oluyor. E, karantina olduğu için çok dışarı çıkamıyorum. Çok gezemiyorum. Yani size dışarıdan görüntü alamadım. E, bu yüzden kusura bakmayın. Bir spor var. Sporu da telefonla alabildim zaten. E, bir de spor çantasının yanında bu götürülmüyor. Hayvan gibi makine. Neyse. E, umarım hayatımdaki bir günü beğenmişsinizdir. <laughs> Bir sonraki videoda görüşmek üzere efendim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.